Evet arkadaşlar, video kaydını unuttuğum için özür dilerim. Bugün karşı ormancı çıldırtıyoruz. Ee,
Damn! Yayın açtı.
tabii oğlum, ne sandın sen adamım?
Adamım.
Hadi adamın blues'unu alalım seni gidi sürtük.
Şimdi. Evet.
Pusalım mı, ne yapalım?
Yapacağımız şey şu. Adam buraya gelecek ya.
Hı hı.
Ben E'yi koyacağım. Sen de W'yu koyacaksın.
Kanka voleybotta. Baksana adama. Takıl yani kafana göre. Kanka herif daha blue alamadı biliyorsun değil mi? Daha hiç blue vermedim adama.
Hala botta mı o?
Evet botta.
Ananı sikeyim, benim adam gitmiş. İnan ki alamadı. sıfır üç yapmışım benim adamı.
Kanka voley büyük ihtimal benim ormana dalacak. Ya bir tık orman biliyorsa benim ormana dalar yani.
Ben Garen'e gidiyorum o zaman.
Aha. Bir tık orman biliyorsa benim ormana gider o.
Adam geldiği anda sinyali ver bana, ben patlatacağım onu.
Sanmıyorum geleceğini.
Götü, götünü patlatırım onun.
Lan Garen?
Ananı sikerim, kaçma.
Geldim geldim. Ben onu yakalayamam ki.
Sıkıntı yok, Garen ultim var.
Oh.
Hadi bakalım. Gel gel, voli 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 voli.
Lan adam benim blue almadı mı? Lan almamış. Adam benim blue'yu almamış. Arda tut şunu. Ne olur tut.
Tamam ki.
Adam benim blue'yu almamış. Ormanıma dönmemiş adam. Arda büyük mal oğlum bu.
Oğlum bak, ben bu Garen'i sikeceğim, az kaldı.
Ondan sonra bir kez bile gitmedim. Üzüldüm lan adama. Sen git kanka ya.
Ben gidiyorum ona. Ama o kili lüpletirim yani, o kadar.
Benim ormanlar kaldı bir tek. Hüplet kanka, adama zaten istek lazım.
Adalet. <laughs>
Her herkes mentali bozmuş amına koyayım.
Siktir be.
Oğlum Voli'nin oyun harbici bitik lan. He- herif blue alamadı lan daha. Orman büyüse.
Ananı sikeyim. Oğlum uyku düzenimin ağzını burnunu kırdım amına koyayım ya.
Aha voley ejder almış.
İnsomnia'ya alacağım böyle.
Bu benim ormana girer bence ya. Bir tık intikam arzlığı var ben onda. Aha voley niyeti bozdu.
Ananı sikeyim.
Ben de niyeti bozdum. Ben de gidiyorum bota.
Ben de ben de bozdum amına koyayım, gel. Bas ultine bota, anasını sikeceğiz oranın.
Bastım bastım basmaz mıyım?
Tamam, siktik orayı. Onu çalayım.
Hayvan göt. Tamam ben ben Yasuo'kini aldım. Kanka sakin oyna, sakin oyna, sakin oyna.
Yardım yardım. O adam götümü siker benim.
Kanka ne yapacağız biliyor musun? Dive'ı koyacağız. Jhin kendine güveniyor bu arada.
Götünü patlatacağız diyor.
Bak şunu tut, tut, tut ikiye yarayım adamı.
Güvensin bakalım.
Çok iddialıyım o konuda.
Sen tut beni ikiye ayırayım oğlum. Ben nasıl tutacağım?
O da mantıklı. Yok lan size. İt lan burayı. Al. Büyük fark al.
Daha çaldım lan büyüğü.
<laughs> Devam devam. Koy lan ultiyi. Kanka kulenin dibindesin.
Efektif ulti. Bana o soru işareti atan ellerini sikerim yalnız ona göre.
Tamam kanka bırak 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 bırak. Yok. Oğlum nasıl çok üzüldüm lan bu arada. Aha aha bota geldim geldim bota geldim.
Ananızı sikeyim, o adam ölmeyin. O adam olmaz.
Yok problem Jhin değil. Ne haber göt, ben geldim.
Zınk. Ne?
Ne harbiden yani.
Yürüyen base amına koyayım ya.
Ama merak etme ben hala base atmayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Voli'nin redini alacağım.
Gel gel plate altından üçümüz çökek. İlk kule, ilk kule parasını da alayım.
Yok kanka. Ama Voli, Voli red'i var. Diyorum ki sana Voli red'i var. Sen hala sikko sikko konuşuyorsun.
Oğlum ben geri zekalı ilk kule parasını bana terk etti amına koyayım.
Vallahi ama. Kanka adamın red'i var.
Bir kill, bir kill parası alacağım şimdi.
Adamın red'i var. Aha kurt, kurtçuk almaya gitmiş. Abo.
Kimse beni rahatsız etmesin. İlk kule parasını tek başıma alacağım. Bir kill parası ya bedava.
Kanka adamın ormanı kalmadı. Herif çok ters lokasyonlarda full.
Vallahi bir gol şey bir kill parası verdi adam bana bedavadan.
Kanka Vo- Voli'nin farm'a baksana be. Bir, bir benim farm'a bak bir de Voli'nin farm'a bak.
Lich Bane ver. Farm diff'e bakıyoruz. Ee, ya Oli birazcık sinirlenebilir konu hakkında ama bizim sorunumuz değil. Kullanıcı hatası.
Kullanıcı hatası. Ben, ben yüz farm oldum neredeyse.
İyi lan bizim nasıl dövmeye başlamış. Oo bir altı olmuş ya son motor amına koyayım. Motosiklet olmuş.
Ki Caitlyn benim Gromp'u çalacak herhalde. Yo çalmadı. Voli Voli ormanını arıyor kanka. Voli ormanını arıyor. İnşallah bulur ya.
Ananı sikeyim yardım.
Geliyorum diyeceğim de nasıl geleyim oğlum, ultim yok bir şeyim yok.
Ananızın amı beyler ama.
<laughs> Ananızın amı. Oh yüz bir farm oldum. Oğlum sen niye kırk dört farmsın lan?
Çaktırma oğlum, ben lane'de mi durdum? Adam tam iki kat diff atmış bana. Ben de kill'de dört katını attım amına koyayım.
Oha herif bir altı lan. Ne yaptın oğlum adama sen?
bir altı motor yaptım adamı.
Kanka adamın blue'su çıktı Voli'nin. Fark ettin mi bilmiyorum ama. Ben topa bu ulti koydum ya.
Ananı sikeyim şarkı kalmadı dinleyecek, kafayı yiyeceğim.
LoL oynuyor. Yaptın mı harbiden soğuk duşu? Toparlanmışsındır ama.
İkiniz de mi hastasınız da?
Yo. Arda Voli'nin blue'su var biliyorsun değil mi? Adam orman yok.
Neredesin? Gel Yasuo'ya dive atak ya Arda. Yaptık yaptık.
Mantıklı.
Yapamayız. Ma farm yok.
Erkek sen atsana ultiyi bana, bak ne yapıyorum. Bırak ya, az milyon alayım ben. Az chill'liyim, emekliye ayrılayım amına koyayım.
Yok yok. Yok, bota gidiyorum ben.
Ben de.
Kanka üzerimdeki
<laughs> Daha demin diyordum dur azıcık chill'liyim.
Üzüm, üzerimdeki paraya baksana. Yani.
Dayım.
Ve, ve Voli şimdi ölecek.
Dört.
Neden ölecek dersen tam da bu yüzden.
Öldürme abi. Budur.
Öldürmemeyeyim. Öldürmeyeyim. O adam gitsin mi istiyorsun?
Hayır oğlum, Kate'ine kalmasın maksat.
Ha. Yok, Cait'in ultisini bekledim ben bilerek ya. Ben o sessizlik var.
Lan, lan çalacaktım, hadi çalmayayım.
Yok, çalamazsın kanka, zor.
Çalardım.
Oo büyük farmda hızlayalım. Oo büyük farm.
<laughs> Oo büyük fark yapmış o.
Adamın kuşları var. Hemen hemen sökelim abi. Hemen. Çok seri.
Sökelim abi. Demek ki neymiş? Maç kazanmanın anahtarı jungle.
Kanka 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 kanka. Hadi ben gidiyorum.
Bye bye.
<laughs> Jhin nasıl öldü lan ayaküstü öyle?
Oğlum kırılgan lan Sylas.
Kanka üzerimdeki paraya bak sen sadece. Bir gün base atacağım inşallah ya.
Vursana kuleye amına kodumun korkağı.
Hacı Nasus kaybediyor da biz bu oyunu kazanacağız yani. yüzde yüz eminim ben o konudan.
Nasus zaten late'de açılıyor oğlum biliyorsun.
Herif farm yapmış yapmış, tam sıkıntı yok. Orta düzeyde farm yapmış. Gel bakalım. Sana bir fight atam. Wow. Voli niyeti bozdu hacı. Ve öldüm. Yani üzerimde böyle para verken normal bence ya. Öldü lan. <laughs> Oyunu sikeyim.
Kalbin bana ziyafet olacak.
Kanka bir buçuk item aldım.
Herkeri ya. Şaka mısın amına koyayım ya. Bomboklat nickname amına koyayım.
Arda bak şu anki şu anki A D'ye bak.
Lan.
Bak şu anki A D'ye bak.
İyi lan, kill kalmadı orospu çocuğunu. Evet.
Bir de şimdiki A D'me bak.
Anasının amı ikiye katlandı amına.
Zaten. Ayda item pasifler mi var, mahvolmuş, Kraken falan. Ne haberciyim, ben geldim. Kucağına atlamaya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Seni yakalayacağım. Seni yakalamam gerekiyor. Normal vurmuyorum ki. Oo, scuttle yapmışız.
Yo.
Adamın red'i var, fark ettin mi? Adam buff alamadı la harbi hiç maç boyu.
Yazık.
Of, adamın ormanda fullmüş ha. Aha Yasuo.
Yasuo da trole katıldı galiba. Bir spear shot.
Acaba ben, ben bu Pantheon'u oynuyorum ya harbi. Ben bu Pantheon.
Çok basit çar. Çok güzel çar ya.
Oğlum Nasus'un ağzına sıçmışlar lan. Artık adama yardım mı etsek bence.
bir beş amına koyayım. Adamın iki tane dişi kalmış. Ananı sikeyim Volibear. Demek top lane'de birkaç kişi girip abuse'luyorsunuz ya.
Kanka adam yetmiş dört farm. Nasıl gidiyor durumlar? Arada on üç levelim desem inanır mıydın?
Ananı sikeyto.
<laughs>
Neyse epik pozisyon. <laughs> Ananı sikeyto. Epik pozisyonda en azından.
Şu an mid
Çıkın geriye ananızı sikerler burada sizin de kafası almaz bu orospu çocuklarının ölecekler orada.
şey değil mi? Şu an mid oynuyormuş gibi level kastım. on üç levelim oğlum. Çok iyi bir leveldeyim şu an.
altı ikiyim de güçlü değilim ya.
Ben kesecek mendebur arıyorum ve buldum da. Aha. Jhin kaç bence. Bence kaç. Sıra sende Garen. Çaktın köfteyi ya bence. Gel gel.
Biz böyle döve döve öğreteceğiz kaybetmeyi amına koyayım.
Üf. Pentam var.
Eşek sıpası ya.
Pentam var. Güm.
Yarrak kafası çaldı ki.
Kanka adamın blue'su var.
Orospu çocuğu.
Adamın blue'su var. <laughs> Şaka gibi.
Orospu çocuğu.
Adamın blue'su var diyoruz ya bir de.
Utanmaz herif ya.
Aradaki farm farkına bir tık bakabilirsin.
Petrisit patlaması.
yüz yetmiş iki C S. Dakika farm atacağım utanmasam amına koyayım. Utanmasam dakika farm atacağım.
Bir dakikada altı farm geliyor değil mi?
Aynen. Opsiyonel yedi de var. Benim planımda şu an birini tutup ikiye yarmak var. Kimse yok şu an. Aha. Var yok, var yok. Kafa karışık.
Kanka adamın kayıcılığı var diye kayıcılığına gidiyorum ya. Ben o kadar niyeti bozdum.
Yardım etsenize. Anasını siktimin korkakları. Yardım etsenize. İkiz dingiller. Karı koca orospu çocukları ya.
Ana Voli burada la. Neredesin la? Kanka Voli kayıcılık geleceğini bildiği için kayıcılığı sakladı benden.
Oğlum gözümü çıkaracağım lan. Gözüm kaşınıyor. Kaşıyorum kaşıyorum daha kötü oluyor.
Aha aha koydum amına, gel buraya. Ben oraya oynayamam ki. Maalesef oynayamam. Oo beni kovalıyorlar ya.
Totem salla, totem salla.
Yok ki.
Totem nasıl lan?
Efendim abi duyuyorum.
Şunları açacaktık. Epic, Epic Plays yapacaktık. Epic Plays yapacaktık. Aynen öyle. Gigidi gigidi yapacağız.
Gigiri gigiri gigiri. Yok kanka adamın oyunu yok ya. Dümdüz yok adamın oyunu. Baksana Arda şu paraya yine. beş K ile dönüyorum şimdi dört K ile dönüyorum. Öyle power farm oldum ki. Artık B zaten bok çıktı amına. Bir de bir defa ölmüşüm ha. Ben ne zaman öldüm la? Ha hiç hatırlamıyorum. Tamam bunu aldık, sırada ne var?
Kendi dengesiz ultisini alınca nasıl kaçıyor orospu çocuğu.
Oo tahsiller çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arda iki item bittim geliyor. S S diyorum lan, kıl olan koyayım. <laughs> Leona'ya S S'liyor. Kate. Kavga var.
Bugün de k- ya
dört ismim Arda dört. dört amına koyayım.
bugün de dengeleyeceğiz de sekiz dört karaya nasıl ölmeyeyim amına koyayım. Orospu evladı nasıl durdurak bilmeden fidlemiş.
Yok kanka şu an herkes tek atarım, çok ciddiyim. Ha Yumi bilmiyorum da. Gelin lan buraya. Sen bir öl hoca.
Anasını mı?
Benden kaçamayacaksın ki. Voli gel. Gel Voli gel. Seni de bir ikiye yaralım. O ne? Wow.
Nasıl alır?
Zor.
Tamam artık alamaz.
Kanka Nasus vurmuyor ki.
Ufaldı. Ufaldı amına koyayım. Pıstı.
Ama bir şey diyeceğim, Voli çok güçlüymüş lan.
Ama ben alırım.
Voli zırh kasmış. Senden tek yer. Ah siktir gitti lan.
Hay ananı sikeyim senin. Ananı ananı.
Daha hızlı nasıl, nasıl tek atabilirim?
Sana büyük farm yok amcık.
<laughs> Amcık.
Sikerim lan.
<coughs> O Dominik lazım bana.
Şu orospu evladı Garen'e yardım lazım.
Bunlar ejder yapacak, ben de ejdere geliyorum. Tamam. Garen şu an büyük ihtimal tecavüz. Hayatta kalamaz orada.
Efektif duvar geldi.
Ben bu ejderi sökeceğim ya. Ama kendi usulümle. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel ha adamsın. Adamlar göremiyor ki ejderi. Ejderi çektiğim yer, çektiğim yere baksana. Of, Q bin beş yüz vurdu. Q smite atıyor amına. Geldim, geldim.
Attım ya, tutmaması için dua ettim amına koyayım.
Hadi be oğlum. Ben sanırım öldüm. Oğlum hadi takım oynasın artık ya.
O takımın ben anasını sikeceğim şimdi. Bak ikiz dingiller orospu çocukları ya. Amına kodumun bot lady ya.
Abi yok vallahi mallar ya. Oha.
Karı koca orospu çocuğu bunlar, karı koca.
Garen'in shutdown'a baksana.
Ananı.
Ya Caitlyn adamı gıdıklıyorsun, kime ense satıyorsun ya. Hay Allah'ım ya. Ama nasıl hasar lazım? Nasus'ta hasar yok. Neden? Full tank çıkmış çünkü. Herifin A D'si yok.
Dedem.
Nasus ölümsüz Nasus yapıyor herhalde.
Ya dur, duran adamı slow attı amına koyayım ya.
Bu arada ölecek şimdi Nasus. Ölecek yani, ölümsüz ölecek.
İşe de yaramıyor kalkan amına. Devam da etmiyor. Salak.
Ben şu son fısıltıyı alayım.
Son fısıltı ne lan?
Dominik'in yan parçası. Zırh delme veriyor.
Ha Dominik.
O işte.
Tank tekleyen diyorsun.
Aynen öyle.
Enes sen gel buraya, ben de gez bakayım.
Vay, kuş yapıyormuşuz. Hacı Caitlyn kuşları kesiyordu, gittim kuşları aldım. Tek Q'yla. Şu an A F K adam. Vay amına koyayım.
Adalet.
Geliyorum geliyorum, bir de dalacağım bu arada. Hiç acımayacağım. Hiç. Gelin lan buraya. Sen bir öl. E sonra Garen. Seni tutarsam ne olacağını biliyorsun değil mi sen? <clears throat>
Hadi bitirelim oyunu.
Pentan varmış biliyor musun?
Evet, adam yüz on sekiz farmla oyunu bitirdi. Jhin neredesin? Hoş geldin canım benim. Gel sana bir hayatın tekini göstereyim. Bence gel. <laughs>
Aldım ki.
Aldık aldık. Biz şu an sattık biliyorsun değil mi?
Amına koyduk oğlum, adamlar döndürecek buradan, farkındasın. Ya Caitlyn. Oğlum bu adam da gerçekten fındık kadar beyin yok amına koyayım. Geri zekalı duvar arkası skill atıyor. Vur sesi kafasına orospu çocuğun.
S S'le lan. Kanser olsun o çocuğu.
Geri zekalılar amına koyayım.
Oh sonunda muteydim ya.
Yedin mi lan?
He.
Ban.
Dang diye.
Ban yedin mi?
Yo. Dümdüz mute.
Ha, bu te.
Yok kanka hak ediyordum bu arada ya harbiden. Ha, ben o ben o ben o ben o muteyi hak ediyordum.
Evet. Oğlum iki turdur adamları taciz ediyoruz amına koyayım. Bizden başka kim hak edecek?
Full build'im oğlum, full build. Dakika yirmi sekiz amına koyayım. Ama şöyle bir şey var, çok kırılganım. Öyle böyle değil.
Ben de.
Şimdi ne yapacağım? Voli'nin Blue'ya sulanacağım amına koyayım. O sen niye on üç levelsin lan? seksen sekiz farm.
Amına koyayım lane'de mi durdum?
Duramadın, o da doğru. Gromp'u var mı?
Harbi lan. Ben şu eksikliği kapatayım. Bir de on üç daha yeni oldum ha.
Ben on altı oldum ha şimdi. Kanka birileri sana gelecektir. Ben kurdum planı. Aha ben demedim mi?
Ebenin amı.
Benim vurduğum hasar normal mi? Bence değil. Hı. Adamın kulesi yok. Seni tutarsam...
Ebenin amı Enes.
Yani bu, bu Garen dövüşçü değil mi şimdi?
Oğlum Garen o adam Garen.
Garen mi? Hmm, ben onu tanımıyorum ki. Gelin bakalım. Kanka voley ölümüne zırh kasıyor, fark ettin mi? Aynen kanka bak hayattasın şu an.
Onun amı. Onu da ben alıvereyim. Amına koyayım senin ben.
Voley base at. Gel gel gel. Gel benim voleyle bir tık işim var. Tut lan.
Sen, sen bir o kuleyi tankla da.
<laughs> Bitirme bitirme. <laughs>
<laughs> İşte takımın gurur kaynağı amına koyayım diyor.
Pant. Pant hayattan banlan amına koyayım yazdı.
Baksana nasıl damla. Woohoo. Ya of ya.
Adamı. <laughs> Kanka Volibear bana hayattan banlan dedi.
Ya iki, iki turdur adamlara sövüyoruz ama götlerini taşıyoruz amına koyayım.
Volibear bana hayattan banlan dedi. Böyle bir hakaret görmedim ben.
Hayattan banlı.
Ne? En fazla Garen mi vurmuş cidden? Vay amına koyayım. Explosive.
Garen yapar. Adam tüm gün nasıl tokatladı toplu amına koyayım.
Sanırım Volibear oyun oynayamamış sanırım. Herif üç itemla botu bile yok.
Bir de Allahsız kompaktım ya.
Morde mu?
Aynen öyle.
Kanka ben Morde'yi mode al mid alayım. Bence. Gerçekten mid alayım.
Mid alma.
Alayım alayım.
Hayır bak gerçekten bu kompun özüne saygı duyalım.
Özü. Özünü bözünü. <laughs> Pantheon hayattan banlanı. Ulan geliyoruz geçiyoruz taşıyoruz ha.
Harbi amına. Ocak karartan Pantheon build.
Garen de tek yedi gördün. Bir de o kendini tank sanıyordu. Vay.
Abi Faker nerede? Discord'da.
Ay.
Hay.
Selam, selamünaleyküm.
Saat kaç orada? yirmi üç kırk iki. <laughs> Önünüzdeyim ona göre. <laughs> Bir tane antrenman modunda oyuna gireyim.
Korece ne öğrendin diyorlar abi.
Korece ne öğrendim? Korece yazısını. <laughs> Annyeonghaseyo, bir de annyeonghaseyo. Bak.
Şu an Çince ile Korece'yi ayırt edebiliyorsun yani.
Aynen.
Olay bu mu? Bunu mu öğrendin?
Bak bir şey diyeyim mi? Abi yemin ediyorum gittiğimiz her yerde
Lan ben videoyu durdurmayı unutmuşum.